Arkadaşlar atış yapmak imkansız. Ben de sahte arıyorum. Bakın bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Bakın. Zaten bir tane bulmuştum. Bir tane
Kameramı suya daldırdım burada. Kefallerin ekmeği nasıl emcüklediğini kaydettim. Bu ayrı bir video olacak. Kameramı çıkartmaya geldiğimde Lodos'un kıyıya attığı bu sahteyi buldum. Bazen defineyle arayıp buluyorum ya. İleri geri.
Kendi gözlerinle gör, al. Deniz atmış fırlatmış. Şuraya bak, fıstık gibi sahte ya. Şunun güzelliğine bak. Deniz çok kötü. Vallahi dedim bir tur yürüyeyim. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Yani bir bakıyorum yorumlar geliyor. O benim de falan filan diye. Kusura bakmayın. Denizde bulunan denizdedir. Kim bulduysa ona gider. Evet. Şuradan bir çıkartalım. Ne olduğunu göreceğiz. Çok iyi be. Lodos'ta çıplak gözle bile sahte bulunabiliyormuş. Sahte de güzel bir şeye benziyor. Şuna bak. Ayakkabı gibi bir şeye saplanmış. O kadar da kötü saplanmış ki. Harika. Çok güzel. Yeni kopmuş bu. Daha çok olmamış. Allah bilir nereden geldi. Allah bilir nereden geldi. Kancalar da keskin. Güzel sahte, hoşuma gitti. Eminim daha bunun gibi bir sürü sahte vardır. Şöyle kıyının sonuna kadar yürüyeceğim bakalım. Arkadaşlar normalde bugün Ersu abiyle buluştuk. Instagram'da paylaştım. Instagram hikayede. Instagram hesabım Doktor Atçek. Beni oradan takip ederseniz denizdeyken, avdayken yaptıklarımı ve bilgiler de paylaşıyorum. Bakın normalde buraya Atçek'e geldim ben. Şu köşeden lüfer almıştım birkaç gün önce. Ama deniz atış yaptırmıyor. Çünkü çok fazla çöp ve atık var, lodos var. Ben de dedim ki bir tur yürüyeyim bakayım. Ve bugün ikinci sahtemi buldum. Birincisini de kamerayı suya daldırıp kefallerin ekmeği nasıl yediğini çekerken, kamerayı çıkartırken bulmuştum. Onu da Instagram'da paylaşmıştım. Bugün ikinci sahteyi buldum. Markası falan yazmıyor. Ne olduğu yazmıyor. Ama belli ki yeni kopmuş. Kancaları hala sivri. <coughs> Ve klipsi üstünde. Neyse, çok güzel oldu bu. Devam ediyorum ben. Biraz daha böyle yürüyüp sahte arayacağım.